LGS ve YKS'de kim kazanır? En çok sorulan soru tabii ki sosyal medyada bu. Çok soru çözen mi, çok ders çalışan mı, kolejde okuyan mı, dershaneye giden mi, özel ders alan mı yoksa kütüphanesinde çok kitap olan mı? Değerli gençler, kıymetli ebeveynler, yıllardır Türkiye genelinde LGS ve yks kazandıran, uygulamalı test teknikleri eğitimi veren bir uzman olarak şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim ki çok ders çalışan, çok kitap alan, çok soru çözen, özel ders alan, koleje giden kazanmaz. Peki kim kazanır? Bilinçli çalışan, bilinçli yaşayan, bilinçli soru çözen kazanır. Haydi gelin bu bilinçli çalışma, bilinçli yaşama ve bilinçli soru çözme nedir? Onu biraz açalım isterseniz. Sosyal medyada sürekli birileri başarı hikayeleri paylaşır. Falanca öğrenci derece yaptı, bu kitaplardan soru çözdü. Günde 300 soru kastı, 500 soru kastı. Günde en az 13 saat ders çalıştı gibi saçma sapan abartılı paylaşımlar görürüz. Bunların ne kişilere ne de topluma hiçbir faydası yoktur. Aksine zararı vardır. Çünkü bu çalışma performansına sahip olmayan yüz binlerce öğrenci, anladım, ben bu şekilde çalışmıyorum, her gün bu kadar da soru çözemiyorum, demek ki ben başaramayacağım, kazanamayacağım korkusuna kapılır ve kısa sürede pes eder. Kaybetmeyi kabullenir. Ne kadar saçma ve ne kadar vebali ağır bir konu değil mi? Ama birileri takipçi kasmak için daha fazla izlenmek, sosyal medyadan daha fazla para kazanmak için böyle saçma sapan özgüvenleri yerle yeksan edecek paylaşımlar yaparlar. Asla bu tuzaklara düşmeyin. Çok kıymetli gençler, değerli ebeveynler. Şimdi Türkiye'de alışılagelmiş, klişeleşmiş bir rehberlik düzeni var. İşini profesyonel yapan arkadaşları tenzih ediyorum. Kesinlikle saygı duyuyorum. Ancak genelde okullarda, kolejlerde, dershanelerde rehber öğretmenler şu şekilde bir plan yaparlar öğrencilere. Sen LGS öğrencisisin. Bu haftadan itibaren artık günlük en az 150 soru çözmelisin. Bak Kasım ayı geldi. Sen hala yerinde sayıyorsun. Günlük en az 200-250 soru çözmelisin ha.
Evladım Nisan ayı geldi, sınava 2 ay var, 400 sorunun altına düşmemen lazım. Ya sen YKS öğrencisisin. Arkadaşların şu anda günlük en az 400 soru çözüyorlar. Sen hala 100-150 soruda geziyorsun. Böyle yaparsan ilk 500 bine bile giremezsin. Dur bir velinle görüşelim de bu konuyu. Durum vahim ha gibi kesinlikle saçma ve bilinçsizce bir süreç yürütülüyor. Şunu iyi bilmeliyiz ki geçmiş videoda da paylaştığım üzere elma bir meyvedir. Ancak elmanın farklı türleri vardır. Kırmızı elma, yeşil elma gibi. İkisi de farklı renge, farklı tada, farklı özelliğe, farklı boyuta, farklı güzelliğe sahiptir. Gençler de böyledir, öğrenciler de böyledir, öyle değil mi? Dolayısıyla her biri farklı anne babadan dünyaya gelen, farklı fiziki yapıya, farklı sağlık koşullarına, farklı maddi imkana, farklı psikolojiye, farklı zeka türüne sahip olan iki farklı genci karşılaştırmak nasıl ki saçmalıksa, akıl tutulmasıysa iki farklı gence aynı yöntemle çalışma planı hazırlamak da oldukça saçmadır. İşte bu yüzden Kasım ayı gelince sınava 7-8 ay kaldığı halde yüz binlerce genç YKS'de mezuna kalmaya karar veriyor. Yüz binlerce genç LGS'de kaybedeceğim korkusuyla sınava hazırlık sürecini rafa kaldırıyor. Peki çözümün ne Halil Hocam? Çözüm gayet basit. Her bir öğrenciyi kendisiyle değerlendirmek, kendi seviyesine göre, kendi psikolojisine, kendi zeka türüne, kendi öğrenim tekniğine göre planlar yapmasını sağlamak lazım. Öncelikle ne yapacağız biliyor musunuz? Öğrencinin sahip olduğu potansiyel seviyeyi tespit etmek lazım. Daha sonra çalışmaya ne kadar elverişli olduğunu belirleyip aynı zamanda öğrenim tekniği nedir? Bu çocuk nasıl çalışırsa çabuk anlar, nasıl çalışırsa çabuk unutur. Görsel midir, işitsel midir, dokunsal mıdır? Bunları tespit edip sonra da öğrenci ile beraber adım adım planlama yapmak gerekir. Öğrenciyi kesinlikle sahadan çıkaramazsın. O da o masada olacak. Çünkü hayat onun hayatı. O planı o uygulayacak. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Bir doktora farklı hastalar gidiyor. Hepsinin hastalıkları farklı ama Doktor her hastaya aynı ilacı mı yazıyor? Eğer aynı doktora giden her hastaya hastalıkları farklı olduğu halde doktor aynı ilacı yazıyorsa doktorda bir problem var demektir. Sizce de öyle değil mi? Peki bir program nasıl yapılmalı? Şöyle bir örnek verecek olursak, öncelikle öğrenci psikolojik olarak hazır olmalı. Öğrenciye adım adım başarabileceği anlatılmalı örneklerle. Zihnindeki bariyerler yıkılmalı, söküp atılmalı. Önündeki süreci en verimli şekilde değerlendirebileceği, olumsuzluklar karşısında gerek öğretmenleri, gerekse velisiyle birlikte mücadele edebilecekleri, asla yalnız kalmayacağı net bir şekilde o gence ifade edilmeli. Sonra sınav sürecine fiziksel olarak hazır olmalı. Peki fiziksel hazırlık deyince sınav sürecinde en önemli unsurlardan birisi de bu tabii ki. Ne? Uyku, uyanma ve kahvaltıdır. Her gün ideal uyku saatinde uyuyup ideal uyanma saatinde uyanmayan bir öğrenci, düzenli kahvaltı yapmayan bir öğrenci hiç kusura bakmayın başarılı olamaz. Bu saatlerde uyuyup uyanacak, her gün düzenli kahvaltı yapacak. Kahvaltıda da öyle abur cubur yok. Faydalı besinler tüketecek. İşte görüyorsunuz, tüm bunlar olmazsa akademik hazırlık boşadır. En son akademik hazırlık gelir. Sezon başında sınava hazırlanan bir LGS öğrencisi düşünün. Öğrenci çok ders çalışmayı sevmiyorsa, geçmişte yaşadığı birkaç tane başarısızlıktan dolayı özgüven kaybı varsa tabii ki bu onun çalışma isteğini baskılayacak. Dolayısıyla böyle bir öğrenciye sezon başında sınava 10 ay var, 12 ay var diyerek 150-200 soruyla, 300 soruyla başlatmak kesinlikle çok saçma. Ne yapmak lazım? Diyelim ki bu öğrenci işitsel bir öğrenim tekniğine sahip. İşitseller balık hafızalıdırlar, çabuk unuturlar. Dolayısıyla bu öğrenci hem dinlemeli hem de not alarak ders çalışmalı. O yüzden bunun dersi dinlerken not alabilmesi lazım. Çalışma sistemini, çalışma programını, çalışma süresini buna göre kurgulamak lazım. Bir diğer önemli husus da program yaparken önce kısa bir süre konu çalışmalı. Konu çalışmadan soru mu çözülür ya?
Çünkü çocuk ders çalışmaya çok fazla meyilli değil ki. Kısa süre konu çalıştır önce, sonra kısa bir teneffüs, ardından o çalıştığı konuyla ilgili, bakın maksimum diyorum, sakın ha yanlış anlaşılmasın, 15 ya da 20 tane soru çözmeli. Alışacak adım adım. Soru çözümünden sonra yine kısa bir teneffüs, sonrasında da o çözdüğü sorulardan yanlış ve boş olanların çözüm yollarını analiz edip bilinçaltına yerleştirmeli. Ve bu çalışma süreleri, soru çözüm süreleri öğrencinin isteğine ve performansına göre üçer haftada bir artırılarak devam edilebilir. Ama asla tek seferde yüklenme olmamalı. Öyle hazır, standart, fotokopi çıktı al, koy masaya, böyle bir programla öğrencilerin yüreğine korku salarak, veliyle korku imparatorluğu kurarak asla başarı beklenemez. Kaldı ki tam gün okul sisteminde öğrenci Türkiye genelinde genelde akşam eve ortalama 18'de geliyor. Bu çocuk yemek yiyecek, biraz dinlenmesi lazım. Ailesiyle de vakit geçirmesi lazım az da olsa. Saat oldu 19.30. Sonra sen bu öğrenciye günlük 150 soru çöz dersen, bakınız akıl var, mantık var. LGS'de bile bir soruya sözelde 1,5 dakika, sayısalda 2 dakika veriyor sınav sistemi. Öğrenci 150 soruyu en erken sözel soru olduğunu farz edelim, 225 dakikada çözse 3 saat 45 dakika yapar. Arada hiç mola vermediğini farz edelim ki imkansız bu. Asla olmaz, olmamalı, molalar da olmalı. Saat oldu 23.15. Bu öğrencinin 150 soruda hiç mi yanlışı yok, boş bıraktığı soru yok? Farz edelim iyi niyetli %10'u yanlış ve boş olsa. 15 soru yapar 150 soruda. Bu soruları da analiz edip bilinçaltına yerleştirmek zorunda. Bunu yapmaya kalkarsa eğer ortalama 90 dakikasını alacak. Saat oldu 1. O saatte yatan bir öğrenciden sen başarı bekleyemezsin. Hiç kusura bakma. Çünkü geçmiş videolarımda da paylaştım. İzlediyseniz görmüşsünüzdür. Bir öğrencinin uyku, uyanma ve kahvaltı düzeni yoksa, kahvaltıda tüketmemesi gereken ürünler tüketiyorsa LGS'de 5 ile 8 arası soru, YKS'de 7 ile 12 arası soru kaçırır. Ya hocam, o soruların analizini yarın yapsa, tamam da yarın yapsa da o vakit yarından gidecek. Bu sefer yarın çözmesi gereken soruları çözemeyecek. Kaldı ki yarın, yarın, yarın diye diye o analizler yapılmayacak. Bunu siz de iyi biliyorsunuz. Yalan mı?
Bakın size başka bir matematik anlatayım. Şöyle düşünün. Biraz daha iyimser yaklaşacağım size. Bir LGS öğrencisi günde 100 soru çözüyor olsun. 100 soruda 10 tane yanlış ve boşu var ise %90 başarısı var demektir. Ki harika bir rakam. O genç her gün o 10 tane yanlış ve boş bıraktığı soruyu analiz edip bilinçaltına yerleştirme metoduyla hafızaya almıyorsa o sorular gün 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 birikecek mi? Sınava 10 aylık bir süreçte hazırlandığını düşünürsek 300 günde 3000 soru yapar. Çözümünü öğrenmediği, analiz etmediği eksik sorular, eksik konular. Abartmadan tahmin edelim. Bu soruların %1'i gerçek sınavda çıksa 3000 sorunun %1'i 30 soru yapar. Bu da demektir ki öğrenci LGS'ye 90 soruyla değil 60 soruyla başladı. 60 soruyla nereye yerleşebilecek? Türkçesi şu. Yani başlarken kaybetti. Ama hocam gerek okulda, dershanede, gerekse eve gelen özel öğretmenimiz, koç hocamız çok ödev veriyor ya. Ödevi yapmayınca da çocuklar zor durumda kalıyor. Veli toplantısında sıkıntı yaşıyoruz, okula çağrılıyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Maalesef. Maalesef ki bu uygulama var. Abartılı ödevlerde öğrencinin başarısının önünde ciddi bir engel. Ya düşünsenize, her öğretmen haftalık kendi branşı ile ilgili ortalama 150-200 soru ödev verse, okulda 1000 soru, dershanede 1000 soru, 2000 soru eder. 7 güne bölünce günlük 280 soru yapar minimum. Bu öğrenci hangi saatte eve gelecek, ne zaman yemek yiyecek, ne zaman dinlenecek, ne zaman ailesiyle vakit geçirecek, ne zaman konu tekrarı yapacak? Hani diyorsunuz ya kitap oku, ne zaman kitap okuyacak, ne zaman soru çözecek? Bu soruların cevabını veren yoksa herkes işini doğru öğrenmeli, doğru yapmalı. Herkes için empati şart. Düşünebiliyor musunuz? Anasıyla babasıyla vakit geçiremeden yıllarını geçiriyor bu öğrenci. İşte bu yüzden bilinçli yaşayan, bilinçli çalışan kazanır. Ha durun, gitmeyin. Kanala abone olmadınız mı? Hadi hemen abone olun, hadi. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.